Soyunuz birbiriyle savaşacak, birbirlerini kıracak ve yok olacak. Gözlerimi bağladığım için ne şanslıyım da tüm bu olanları iyi ki görmedim. Ama ya sen, ya sen, sen bu yıkımın gerçekleştiğini kesinlikle göreceksin. Kendi soyunun yıkımını kendin başlatacaksın ve sonunu da kendin getireceksin.
Tıpkı mutlu bir annenin mutluluğu kimse tarafından bozulamayacağı gibi, benzer şekilde üzgün bir annenin bedduası da kimse tarafından ne olursa olsun önlenemez. Sesinin duyulduğunu bilmeni isterim. Bedduanı kabul ediyorum kederli anne. Ama bu savaşa yol açan gerçeğin farkında mısın? Bu büyük savaşın ve yıkımın ardındaki gerçek nedenin ne olduğunu biliyor musun en azından? Lütfen benimle gel. Savaşın neden olduğu büyük yıkıma tanıklık eden Kurukşetra savaş alanına gel.
Bu pis koku nedir Vasudev?
Bu savaşta hayatlarını feda eden cesur adamların çürümüş cesetlerinin kokusu sadece sevgili anne. Ama onlar defnedilecek kadar önemsenmediler bile.
Bu pis koku burada meydana gelen vahşi savaştan kaynaklanıyor yani. Farkına varmamı sağlayan şey bu. Sen bütün oğullarımı hileyle öldürttün, kabul et Vasudev. Sebep olduğum bedduadan dolayı asla pişman değilim.
Bu savaştan kimse en ufak bir şey elde edemedi. Bu savaşın herkes için bir kayıp olduğu kanıtlandı ve senin için de bir kayıp olacak. Sen de kaybetmeyi tadacaksın. Ve benim bedduamla bu savaştan kötü şansı da yine sen yanında götüreceksin.
Beni zaten suçlu olarak gördüğün için, beni cezalandırmak istediğin için açıklamamı da kabul etmeyeceksin ki sevgili anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.